Ektik. Yaklaşık bir ay geçti. E, tohumlarımız gördüğünüz gibi büyüdüler. Dört tane yaprakları oldu. Bu da anlama geliyor ki artık şaşırtma işlemi yapmamız gerekiyor. Şaşırtma işlemi nedir? E, buradan alıp kökleriyle beraber farklı bir toprağa nakletmek. Bu şekilde kökleri daha e, iyi tutunacak toprağa ve daha hızlı gelişecek. Şaşırtma işlemi yapmazsak olduğu yerde sayarlar, büyümezler. Bu şaşırtma işlemi üç kere yapacağız. Pet bardakları alana kadar. Size göstereyim kısaca. Elimde sivri bir kaşık var ucu. Herhangi bir şey yapabilirsiniz. Köküne zarar vermeden alıyoruz. Hafif toprağıyla beraber. Gördüğünüz gibi köküne zarar vermiyoruz. Nazikçe bastırmadan hafif toprağında yer açıp çok fazla bastırmadan yerleştiriyoruz. Bu şekilde yine bunu kapatacağız üstünü. Aynı buradaki işlem gibi devam ediyoruz. Üstü kapalı bir şekilde kurudukça üzerini fısfıslıyoruz. Bir ayda bu şekilde duracak. Tekrar bir şaşırtma işlemi yapacağız. Kolay gelsin size de.